Arkadaşlar bugün bir o kadar çılgın ve güzel bir video ile karşınızdayız. Ben Burak Perçin ve bugün Nos Brawl Stars oynuyorum. Eğer bu video yirmi izlenip üç like, sadece üç like gelirse Nos Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim bilmeyenler için. Kulübümüz A B C Ç D, saçma olabilir ama olsun. altı kişiyiz şu an, on beş bin kupayız. Arkadaşlar bu. Şimdi ben Yuko, Yuko'de adım. dört bin dört yüz on beş kupayım. Dynamike'la savaş topunda oynayacağız şimdi. Başlayalım. Arkadaşlar açılması uzun sürüyor. Beklemek lazım. Yapacak bir şey yok. Belki burayı kes, burayı kesmem ama bir dahaki maçlarda yerleri kesebilirim. Kesmeyebilirim. Bana kalmış. Evet açıldı. Ayı salak mısın? Nereye gidiyor? Şuraları bir yoklayalım. Geliyor işte oradan eşek sıpası. Ha, Crow zehrine tüküreyim. Of. Şu çalıyı kıracağım özel gücüm gelsin. Hayır. Buraya. Koş. Koşun, koşun, koş. Son anda kes. Hadi hadi hadi. Allah Allah geldi. Dur abi, dur abi. Gelme. Ver, ver. İyi. Oo, şekil şekil. Şekilini değiştir onu. Şekilsiz. Koşun. Ben dondururum eşek sıpalarını. Zink gözü şişerdim zaten. Aman. Hoca vur. Gelmeyin.
Koy oraya. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Bak bir Allah gibi geberdi. Ne ses sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun? Kafayı mı yedin? Koşun. Gelse de. Sen gelmedin mi? Gelme gelme. Tutacağım beni. Gelme işte, gelme. Gelme. Oh. Çok az. Canım çok az. Canım oldu. Hayır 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 hayır. Hayır, o kadar uğraştık, kaybedemeyiz. Yapabiliriz, yapabiliriz. Oh, yok artık. Yok artık. Olamaz. Nasıl? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Tam orada durdu. Arkadaşlar. Tam orada. Gördünüz. Şahitsiniz. Gol giriyordu. Tam kalenin dibinde durdu. Tam orada. Arkadaşlar buraları kesmeyeceğim, vazgeç. Hadi. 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 Yapabiliriz. Gir. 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 Hadi. Ye girdi. Oo, spika var spike. Yavaş yürü. Sakın yavaş yürü. Olamaz. Sen hiçbir şey demedin. Arkadaşlar çok sıkıntı. Yani adamlar var. Bize iki tane ayak var arkadaş. Yo. Olsun. Mortis var adamlarda. Arkadaşlar bunu kimse saymayacak, değil mi?
Ya ebeğin amı nereden geliyor? Ya! Ay. Spike. Hayır hayır. Gerizekalı. Ya. Hayır hayır. Of, ben gol atmadım. Söyleyeyim. Arkadaşlar ya. Olamaz böyle bir şey. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Daha da bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Bekliyoruz. Ya üf. Arkadaşlar buraları keseceğim. Arkadaşlar limit oyuna girdik. Ne var karşıda? Ya ben ama ama. Nasıl bir şanssızlık bu? Kestim. Acıdı mı? Acıdı mı? Yarana mı bastım? Nereye? Gelme işte, gelme Mortis, gelme. Gelme. Yarana basarım. Basarım. Ah gelme gelme. Ha. Uççuk ayı bir şeyler yap. Ya gelme lan cezası gelme. Bu aksesuarı da hiç kullanmıyorum. Can ben kullanıyorum. Yes. Gelme gelme. Gol girdi, o kadar salam ki.
Ya gelmeyin. Kime diyor? Saklanacak bir yerimiz. Ya delireceğim. Gelme. Üf, arkadaşlar. Üzgün. Bu video burada biter. Görüşürüz. Bay bay.